Evet sevgili mucize meyveler dostları, dünyanın en sıradışı meyveleri serisi başlıyor. Hepinize keyifli seyirler. Serimizin ilk durağı Güneydoğu Asya. Sıradışı meyvemizin adı ise rambutan. Rambutan kendine özgü görünümü ve tatlı tadıyla bilinir. Rambutan adı Malayca'da saç anlamına gelen kelimeden türetilmiştir. Bunun sebebi dikenli dış kabuğudur. Rambutan yaklaşık bir golf topu büyüklüğündedir. Kırmızımsı pembe renkte yumuşak dikenlerle kaplı bir kabuğu vardır. Bu dikenler keskin değildir. Meyvenin içi beyaz ve suludur. Tatlı ve hafif ekşi bir aroması vardır. Lezzeti üzüme veya liçiye benzer. Rambutan düşük kalorili bir meyvedir. İyi bir C vitamini kaynağıdır. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. Rambutan ayrıca sindirim için iyi olan lif içerir. Rambutan genellikle taze olarak yenir, meyve salatalarına eklenebilir. Tatlılarda ve içeceklerde kullanılır. Rambutandan reçel ve jöle yapılabilir. Güneydoğu Asya'da tuzlu yemeklerde de kullanılır. Peki, şimdi de rambutan hakkında bazı ilginç bilgilere geçelim. Rambutanın liçi ve longanla aynı aileden olduğunu biliyor muydunuz? Oldukça ilginç değil mi? Ve işte daha da ilginç bir şey, rambutanın çekirdeği aslında yenilebilir. Evet, doğru duydunuz. Çekirdeği kavurabilirsiniz bile. Ancak küçük bir uyarı, biraz acı bir tadı var. Oldukça eşsiz bir meyve, değil mi? Farklı kültürlerde rambutan. Rambutan, Güneydoğu Asya'da popüler bir meyvedir. Genellikle pazarlarda bulunur. Bazı kültürlerde iyi şans sembolüdür. Festivallerde insanlar rambutan yerler. Rambutan yetiştirme ve hasat etme. Rambutan ağaçları tropikal iklime ihtiyaç duyar. Sıcak ve nemli havalarda en iyi şekilde büyürler. Bir rambutan ağacının meyve vermesi birkaç yıl alır. Meyveler parlak kırmızı olduklarında hasat edilir. İyi bir rambutanı nasıl ayırt edersiniz? Parlak kırmızı renkteki rambutanları seçin, tombul olmalılar. Meyveyi hafifçe sıkın, hafifçe esnemelidir. Yemek için dış kabuğunu kesin, çekirdeğini çıkarın, sulu meyvenin tadını çıkarın.
Sıradışı eşsiz bir lezzet. Rambutan kesinlikle çok lezzetli bir meyvedir. Tropiklerin eşsiz bir tadını sunar. Sağlıklı ve yemek için eğlencelidir. Bir dahaki sefere rambutan gördüğünüzde mutlaka deneyin. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanal bildirimlerinizi açarak yepyeni videolarımızdan ilk siz haberdar olun. Ayrıca videolarımızı beğenerek yorumlarınızla da bize destek verebilirsiniz. Yepyeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.